Selamlar tayfa. Hepimizin yıllardır aklını sürekli kurcaladığı şey Zoro'nun sol gözüne ne olduğu sorunsalıydı. Gerçekten bununla ilgili bir sürü varsayım ve teori yapabiliriz. Ben sadece bugün bununla ilgili biraz kafa yorup varsayımların bir kısmını düşünmek istiyorum. Şu an elimizde iki ihtimal var. Bazıları bunun sadece babunlar ve Mihawk ile olan idmanlarda olduğunu, Zoro'nun gerçekten kör olduğunu söylüyorlar. Bazıları ise içinde ciddi bir güç barındırdığını düşünüyor. İlk ihtimali gelecek olursak Zoro'nun gözü gerçekten idmanda yaralanacak bir şey değil. Zoro defalarca savaşa girdi ve ciddi şekilde yaralandığı oldu. Algısını etki edecek bir şey hiçbir zaman olmadı. Göz bir kılıç ustası için çok önemli bir şey. Açıkçası bir idmanda gözünü kaybedecek kadar Zoro'nun dikkatsiz olduğunu düşünmüyorum. Ayrıca farz edelim ki idmanda Zoro gözünü kaybetti. Şu an One Piece fanlarının gözden çok ciddi beklentileri var. Oda Sensei ise daima beklentileri karşılar ve bizi ters köşeye yatırır. Bu sebepten beş altı senelik göz bekleyişinin ardından ciddi bir şeyler geleceğine eminim. İlk ihtimali elediğimize göre gelelim ikinci ihtimale. Zoro'ya nasıl bir güç verileceği, göz ile ilgili ne tür bir sadelik çıkacağını hep düşündüm. Defalarca üzerine teori yaptım. Onlara da yandaki kartlardan ulaşabilirsiniz. Benim bu sefer birkaç varsayımım var diyebiliriz. Birinci varsayımım, Zoro'nun gözünü Mihawk eğitti. Mihawk'ın takma lakabı Şahin Göz ve bana kalsa bu Şahin Göz özelliği kazanması zor bir şey ve şu an sadece seride Mihawk'ta gördük. Belki de bu gözün benzerleri vardır ama seride henüz görmemişizdir. Ve belki de sadece kılıç ustalarına has bir şeydir ya da farklı seviye bir şeydir ama henüz bunu bilmiyoruzdur. Belki de Im-sama'daki göz de bunlardan biridir. Bilmiyorum. Belki de sadece çizimdir. Şahin göz lakabına sahip birinin öğreteceği şeyler arasında gözle veya algıyla alakalı şeyler olması gayet düz ve yerinde olurdu. Bu yüzden bu gözü Mihawk Zoro'yu eğiterek ona kazandırdı. Zoro'nun gözünü açmama sebebi ise şu an halen eğitim aşamasında olmasıydı. Belki de Zoro bununla ilgili de bir kumar oynadı. Tıpkı kılıç seçme olayı gibi. Zoro gözünü eğiterek onu Haki ile kontrol ederek belirli bir aşamaya kadar getirdi ve zaman aşamasını şansa bıraktı. Bir süre sonra gözünü kullanmaya başlayabilecek ama Zoro bile ne zaman olacağını bilmiyor. Fakat bunu ara ara yapabilecek. Her zaman gözünü açamayacak. Yani çoğunlukla gözü kapalı kalmaya devam edecek. Sadece ihtiyaç olduğu zamanda. İkinci varsayımım, Zoro gözüne Ashura tekniğini bıraktı ya da şeytani bir güç bıraktı. Rayleigh de aynı göz yarısından olması çok tuhaf. Sadece benzetme olacak olması bunu daha da tuhaf bırakır. Zoro şeytani ruhunu ve tekniklerinin birini o gözüne sakladı. Fakat Kaido Savaşı'na kadar kullanamaması da aşırı garip. Yani en tehlikeli anlarda bile kullanmaması sırf okuyucuları hype'lamak için son ana kadar bırakmaları bence saçma olurdu. Yine de Zoro da yakın zamanda kralların hakisi çıktı ve o bile bunun farkında değildi. Üçüncü varsayımım, Zoro'nun gözü Zoro güçlendikçe gittikçe kapandı. Fakat o bile neden kapandığını bilmiyor. Açıldığı zaman ise şeytani bir güce sahip olacak ve o güç Roger'ın Luffy'ye kaldığı dinin iradesi gibi bir güç.
Aynısı Rayleigh'de de vardı ve bu yüzden ismi Kara Kral'dı. Bu ünvan Zoro'ya geçti ve artık bu gücü Zoro kullanacak. Fakat bunun dayanağında kanıtını da henüz işlemediler. Tüm bu varsayımlar ve düşünceler topluluklarını bir kenara bırakarak videonun sonuna gelerek size hangi varsayım daha mantıklı diye soruyorum. Yine de bu videoya teori demek yürek ister. Zoro'nun gözüyle ilgili adam akıllı hiçbir dayanak yok. Sadece diğer karakterleri ve olayları örnekler vererek bir şeylere varsayım yapabiliyoruz ve bu yeterli değil. Şimdilik bu videonun sonuna geldik. Yorumlarda Zoro'nun gözüne ne olduğunu yazabilirsiniz. En çok beğeni alan en iyi yorumu sabitleyip Instagram hesabımda paylaşacağım. Ah, beş saatlik uykuyla videonun sonuna geldik. Hoşçakalın.